Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yine yeni ve harika bir paylaşım geldi. Özberk çiftinden muhteşem fotoğraflar, göz alıcı paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Sevilen çiftimizin harika ve eğlenceli görüntüleri geldikçe sizlere sunmaya devam edeceğiz. Bu muhteşem ve yepyeni paylaşımlar her zamanki gibi sizlere özel kanalımda Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin romantik anları, aşık çiftlerimizin birbirine aşk dolu paylaşımları ve ilanı aşkı sizler için sevgili takipçiler. Özge ve Gökberk Demirci çiftinden muhteşem görüntüler için bizleri takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.